Mübarek demiş ki yine her kim Allah'tan başka bir şeyle sükun ve huzur bulursa, Allah'tan başka bir şeyle huzur bulursa veya huzur ararsa, onun diyor belası işte o şeydedir ya. Allahu Teala onu ondan imtihan eder ya. Yine demiş ki mübarek, Hakk'ın nazar ettiği yer batın. Hakk'ın, Allahu Teala'nın nazar ettiği yer nere? Batın, yani kalp. Halkın nazar ettiği yer ise zahir. Halk da senin zahirine bakar. Nasıl kibar adam ya, ne güzel adam ya, ne güzel giyiniyor diye ona bakar. Şu halde diyor, halkın baktığı yerden çok Hakk'ın baktığı yeri temiz tutmak daha münasip olur. Senin vazifen ne? Yani halk bugün sana güzel der ama yarın çirkin de der ya. Ama sen Allahu Teala'nın baktığı nazargahı temizlersen hep kârda olursun ya.